Selam. Bugün yine limon yiyeceğiz. Limonumuz bu. Çok küçük. Neyse hemen bir yaptık. Şimdi şuralarından kestim zaten ben. Neyse şimdi onlara doğru gidiyorum. Öyle değil, bıçak alıp falan geliyorum. Bıçağımı aldım geldim. Buradan da kesme tahtamı da aldım. Şimdi bunların alt ve üstünden kestik. Şimdi şöyle sadece kabuğunu yapacağız işte. Yani böyle olacak. Çok ince. Dakika mı? Bunu ben dün kestim ama yiyemedim. Onun için kalmasını hemen çekelim. Tamam. Şöyle gösterdiğim gibi beyaz tarafı kalacak. Ve bunlar çok ince. Sadece bakın. Şöyle göstereyim. Bakın böyle işte. Hepsini öyle öyle keseceğim. Şöyle bilerek kestim ama biraz daha keseceğim. Çünkü çok bırakmışım. Yani böyle böyle kesin işte. Yüzün <laughs> yani. Hani bilerek bırakıyorum o yeşil kısmını, sarı kısmını falan. Yine bu beyaz kısımlarını bir ayıralım. Ne ara 2 dakika oldu. Neyse. Ya kesip geleyim hemen. Yok ya. Zaten şu kadar kalmış. Bunu kesemeyeceğim. Bakın kaç dakika olmuş. Neredeyse 3 dakika olmuş. 3 dakikadır bunu soymaya ve konuşmaya yönelik. Soydum. Böyle. Ama çok güzel kokuyorlar. Böyle. Onlar bir ara. Koklarım. Gözüme geldi.
Hatta şöyle yapayım. Hatta şöyle yapayım daha iyi görün. Bakın. Şöyle kestim. Hepsini böyle dörde bölüyorum. Şöyle şöyle dörde böldüm. Ağzım sulandı. Sonra bir tanesini şöyle yapıp ikiye ayırıp sonradan bir dilimini dörde bölüyoruz. Ben küçük küçük yemeği daha çok seviyorum ya. Bu dilimi şimdi ortadan ikiye kestim böyle. Bunların ikisini de ortadan ikiye bir tane daha kesiyorum. Çekirdek. Çekirdekler bizi bırakmıyor. Mısır koktu. Tabii de kimden? Bizden. Annem bu kadar haşlamış. Ben de yok. Çok uzun olmasını istemiyorum videomun. Ve size göstererek de yapmak istiyorum. Nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Şimdi kaç oluyor? Bir tanesinde sayamadım ama neyse. Bir tanesinden herhalde 20 tane falan çıkıyor sanırım. Bir şey yapıyormuşum işsiz gibi. Sayıyormuşum. Gözümün önünde yapmak yerine orada yapıyorum. Ne kadar mal bir çocuğum ya. Ortada. Ah. Bir avuç oldum. Şimdi ben bunu bir şeye koyayım. Tabağa koyayım. Geliyorum. Tabağımın tatlılığı peki. Acayip iyi değil mi? Çok tatlı. Yeşil yeşil. Şimdi bunların önce koyuyorum içine. Bayağı da oldu aslında. Şöyle göstereyim. Bayağı küçük aslında. Neyse. Üstüne bol bol tuz ekleyeceğim.
Ben bol bol seviyorum arkadaşlar. Bol olacak böyle tuz tuz. Of. Canım çekti. Şimdi bunu yapamayacağım. Bunun için hemen ellerimi yıkıyorum. Arkalara bakmayın. Arkada da çöp. Ellerimi yıkadım. Ellerimi karıştıracağım yoksa öyle olmuyor. Sonra linç yemeyeyim diye ellerimi de yıkadım. Aa. Bu arada elle yapınca bayağı tuz olmuş benim de. Ah, mısır da koptu, ne güzel. Bunlar çok sert olmuş ya. Böyle kesilmiyor bile. Evet. Hı hı. O ses çıkıyor. Çok seviyorum bunu. Şimdi bunları biz yıkayalım. Tamam. Şimdi bu. Tamam. Bunlar çok güzel kokuyor. Keşke size koklatabilsem ya. Çok güzel kokuyorlar. Ama çöp. Bir tane lazım atayım karşınızda. Bir şey söyleyeyim mi? Bu diğer yaptıklarından daha güzel. Harika. Mükemmel. Deneyin.